Evet arkadaşlar, bu dersimizde yine yapım eklerine devam edeceğiz. Fiilden fiil yapım ekleri ile fiilden isim yapım eklerini ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Evet, hemen dersimize geçiş yapalım. Arkadaşlar, fiilden isim yapım ekleri. Fiilden isim diyorsa mutlaka artık kökümüz fiil olacak arkadaşlar. Yani artık biz fiilden isme gideceğiz. Hemen bakalım, Türkçe'de en çok kullandığımız ekleri ben buraya yazdım ve örneklerini karşısına sıraladım. Hemen bakalım. Makmek eki, yani mastar eki artık arkadaşlar. Mastar eki. Hemen örneklerimize bakalım. Sev fiil kökü, sevmek. Mek mastar eki, yani fiilden isim yapım eki. Neden? Sevmekmek diye bir şey artık olamaz. O yüzden burada ne olmuş? Fiil kökü, daha sonra da isim yapım eki olan makmek gelmiş ve artık isimleşmiş. Aynı şekilde dur fiil kökü, mak fiilden isim yapım ekini alarak isimleşiyor. Yine aynı şekilde mame ekimiz dol, dolmak bir fiildir. Dolayısıyla dolma yemeğin adı ne olur arkadaşlar? Fiil kökü, dolma yemeğin adıdır. Dolmamak diye bir şey yok. O yüzden fiilden isim yapım eki. Aynı şekilde süzme de buna örnektir. Iş iş ekleri. Bak fiil köküdür. Bakmak olabilir. Bakış dolayısıyla yapılan işin adıdır. Fiilden isim yapım ekidir. Baktığımızda sözcüklerin anlamlarının değiştiğini hissedeceksiniz. Durmaktan duruş. Hemen fiil kökü duruş, fiilden isim yapım ekidir. Im eki, yani m eki de diyorlar buna. Bakmak nedir? Fiil kökü. Bakmaktan bakım, yani yapılan işin adı. Bakın sözcüğün anlamı nasıl değişiyor? Fiilden isme dönüşüyor aynı şekilde. Fiilden isim yapım eki. Doğmaktan doğum, ölmekten ölüm yine buna örnektir. Hepsinin kökü nedir? Fiil köküdür. Im ekini alarak isme dönüşüyorlar. Çürümekten K eki, çürümekten çürük. Bakın çürümek fiil kökü, çürük artık isim olmuş. Çürükmek diye bir şey yok. Biz ismi nasıl ayırıyorduk? Hemen sonra makmek getirdiğimizde anlamlı oluyorsa fiil, anlamsız oluyorsa isimdi. Çürükmek olmuyor. Dolayısıyla orada ne var?
Fiilden isim yapım eki söz konusu. Elemekten elek. Bir nesnenin adı elek. Unu elediğimiz eşyanın adı. Yuvarlamaktan yuvarlak. Yine aynı şekilde fiil kökü K neydi? Fiilden isim yapım eki. Ak ek ekimiz var. Kaçmaktan kaçak. Yani kaçan kişinin adı. Peki kaçmak fiil kökü, kaçak fiilden isim yapım eki. Durmaktan durak. Otobüsün durduğu yer. Bakın durmak fiil, durak otobüsün durduğu yer. Anlam nasıl değişiyor? Görün arkadaşlar. Batmaktan batak. Aynı şekilde anlam değişmiş. GG eki var. Saymaktan saygı. Arkadaşlar bakın saymak fiil kökü, saygı o davranışın genel adı, fiilden isim yapım eki. Sormaktan sorgu, bilmekten bilgi. Bak en çok kullandığımız sözcükler değil mi bunlar? Bakın hepsi nedir? Yapım eki almış. Yani türemiş sözcük. GG eki dalmaktan dalga. Dalmak fiil kökü, dalga denizdeki o durumun adı. Dolayısıyla fiilden isim yapım eki. Bölmekten bölge. Bakın bölmek fiili, bölge bir yerin adı. Süpürmekten süpürge. Süpürmek fiil, süpürge ise süpürdüğümüz aletin adı. Anlam değişiyor. Gıngin eki var. Seçmekten seçkin. Seçmek fiil kökü. Seçkinmek diye bir şey yok. O zaman isimleşmiş fiilden isim yapım eki. Dalmaktan dalgın, olmaktan olgun. Aynı şekilde bu da ne yapmış? Gıngin eklerini alarak fiilden isme dönüşmüş. Gıç giç ekleri var. Dalmaktan dalgıç. Dalmak yapılan eylemin adı. Dalgıç ise dalan kişi. Anlam değişiyor bakın. Fiil kökü, fiilden isim yapım eki. Bilmekten bilgiç. Aynı şekilde arkadaşlar değişim olmuş. Icı ici eki var. Kırmaktan kırıcı. Kırmaktan kırıcı. Fiil kökü kırıcı, fiilden isim yapım eki. Yapmaktan yapıcı, bakmaktan bakıcı. Bakın bu çok kullandığımız bir şey. Bakmak fiil kökü, bakıcı o işi yapan kişi. Dolayısıyla fiilden isim yapım eki. Ç eki var. İnanmaktan inanç. Bakın inanmaktan inanç. Kıskanmaktan kıskanç. Hepsi nedir? Fiil köküdür bakın. Sevinmekten sevinç. Ne yapmışlar? Ç ekini alarak isimleşmişler. Devam ettik. I eki var. Batmaktan batı, doğmaktan doğu, kazmaktan kazı. Belediye kazı yaptı diyoruz. Ne oldu? Buradaki kazmak fiili, fiil kökü, kazı yapılan işin adı. O zaman fiilden isim yapım eki. AE. Sapmaktan sapa. Sapa bir yola girdik.
Sapmaktan sapa isimleşmiş. Yarmaktan yara, yani bir yara oluştu. Dolayısıyla yine bunlar nedir? Fiil köküdür arkadaşlar. Fiilden isim yapım eklerini alıyorlar. T, T eki kararmaktan karartı. Bak kararmak fiil kökü, t fiilden isim yapım eki. Yine aynı şekilde anlam değişmiş. Ürpermekten ürperti, değişim var. Intı inti eki üzmekten üzüntü. Bak üzmek fiilin adı, üzüntü genel durumun adı, anlam değişiyor. Fiilden isim yapım eki. Girmekten girinti. Buradan aynı şekilde anlam değişmekte. Anak enek ekleri görmekten görenek, gelmekten gelenek. Bakın çok kullandığımız sözcükler bunlar. Neymiş? Görmek fiil kökü, enek eki, fiilden isim yapım eki. Amak emek ekleri kaçmaktan kaçamak. Kaçmak fiil kökü, amak fiilden isim yapım eki. Basmaktan basamak. Aynı şekilde fiil kökü, fiilden isim yapım eki. Alak elek ekleri yatmaktan yatalak, çökmekten çökelek. Fiil kökü, fiilden isim yapım eki. Man men ekleri var. En fazla kullandıklarımızdan bu da. Seçmekten seçmen. Seçmek nedir? Fiilin adıdır. Seçmen ise seçimi yapan kişi. Bakın anlamlar nasıl değişiyor. Öğretmek fiilin adıdır. Öğretmen öğretme işini yapan kişidir. Baktığımızda yapım eklerinin tamamının sözcüğün anlamını değiştirdiğine şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Peki son başlığımıza geçelim. Fiilden fiil yapım ekleri. Burada artık kökümüzün hepsi fiil olacak demiştik. Bakalım köklerimiz fiil mi? Burada görelim. Eklerimiz ar, er ekleri. Kopmak fiil midir? Fiildir. Kopmak bir fiildir. Koparmak o da fiildir. O zaman fiilden fiil yapım ekini almış. Yani fiil ar er ekini alıyor, yine fiil oluyor. Dolayısıyla sona makmek alabildiği için fiildir. Anlam değişiyor. Çıkmaktan çıkarmak. Bakın anlam nasıl değişiyor. Çıkmak, çıkarmak. Anlamlar değişiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Ala ele eki. Kovmaktan kovalamak. Kovmak fiil kökü. Kovalamak fiilden fiil yapım eki. Eşmekten eşelemek. Bak eşmek, eşelemek. Çok farklı şeyler bunlar. L ekine baktık. Satmaktan satılmak. Satmak, satılmak. Satmak fiil kökü. Satılmak fiilden fiil yapım eki. Dövmekten dövülmek. Bak başkası tarafından yapıldığını söylüyor arkadaşlar. Anlam değişiyor sürekli. Ne ekine baktık? Dolanmak, dolamaktan dolamak fiil kökü. Dolamak. Dolanmak. Yine aynı şekilde anlam değişmiş. Fiilden fiil yapım eki. Saklamaktan saklanmak.
N eki anlamı değiştiriyor. Ş ekine geçtik. Söylemekten söyleşmek. Söylemek fiil kökü. Söyleşmek FİİLDEN fiil yapım eki. Bu eklerin hepsi fiili anlam yönünden değiştiriyor. FİİLDEN fiil yapıyor. Görmekten görüşmek. Ş eki yine anlamı değiştirmiş. T ekine geçtik. İstemekten istetmek. Bak. Fiil kökü T eki istemekten istetmek olmuş. Dolayısıyla FİİLDEN fiil yapım ekini almış. Yürümekten yürütmek. İşin başkası tarafından yapıldığından bahsediyor yine. Yürümek fiil kökü, yürütmek FİİLDEN fiil yapım ekidir. R2 bitmekten bitirmek. Bitmek fiil kökü, bitirmek FİİLDEN fiil yapım ekidir. Uçmaktan uçurmak. Aynı şekilde burada da R2 FİİLDEN fiil yapım eki olarak kullanılıyor. En çok kullanılan ise şu arkadaşlar. Dır, dir, dur, dür değişebiliyor. Tır, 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 tir, tur, tür şekle dönüşebiliyor. Yağmaktan yağdırmak. Yağmak fiil kökü. Yağdırmak fiil yapmış yine. FİİLDEN fiil yapım eki. Yazmaktan yazdırmak. Dır eki yazmak fiiline gelmiş. FİİLDEN fiil yapmış. Koşmaktan koşturmak. Koşmak yine fiil kökü. Tur eki almış. Şuradaki tur ekini FİİLDEN fiil yapım ekini alıyor. İtmekten ittirmek. Burada da yine tir ekini alarak sözcüğün anlamını değiştirmiş ve yapım eki kullanılarak yeni bir fiil meydana getirmiş. Evet arkadaşlar, yapım eklerini böylelikle bitirdik. Biz en çok kullandığımız, Türkçe'de en çok kullandığımız yapım eklerini sizlere söylemeye çalıştık. Hocam hani bunları bulurken nasıl bulmamız gerekir? Arkadaşlar inanın bu eklerin hiçbirini ben ezbere bilmiyorum. Sadece belirli bir mantığa oturttum bunları ve dolayısıyla sözcüğün sonuna makmek getirdiğimde eğer fiil oluyorsa fiil yapım eki vardır, isim oluyorsa isim yapım eki vardır diyerek ben bunu kolaylıkla bulabiliyorum. Siz de lütfen bu ekleri ezberlemeyin. Sadece bir mantığa oturtun. Eğer isim mi yapmış, fiil mi yapmış bunu bulabilirseniz rahatlıkla bu eklerin de ne olduğunu bulabileceksiniz.